Muş'tan nefes alan, Muş'a nefes vermeli. Muş Eğitim ve Kalkındırma Vakfı. Muş'un toplumsal kalkınmasını, hemşeriler arasında sosyal, kültürel, ekonomik yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak amacıyla bin dokuz yüz doksan beş yılında hayırsever hemşerilerimiz tarafından İstanbul'da kurulmuştur. Vakıf, Muş'un kalkınmasına, kadim medeniyetin yeniden inşasına, milletiyle ve değerleriyle bütünleşmiş, vatansever, ezberci olmayan, araştırıcı ve sorgulayıcı kafaya sahip, kaliteli ilim adamlarının topluma yön veren münevverlerin yetişmesine katkıda bulunmayı kutsal bir görev telakki etmektedir. Kurulduğu günden bugüne çeşitli eğitim düzeylerinde binlerce öğrenciye eğitim, öğretim ve barınma bursları veren vakfımız, vatanına ve milletine bağlı genç nesillerin yetişmesine öncülük etmektedir. Vakıf merkezimiz beş katlı ve yedi yüz metrekarelik alanında kütüphanesinden toplantı salonuna, yemekhanesinden birçok sosyal alanına kadar Muşlulara hizmet etmekte olan bir kuruluştur. Mülkiyeti vakfımıza ait olan merkez binamız Süleymaniye Camii, Ebul Vefa Hazretleri komşuluğunda buram buram tarih kokan ve maneviyat iklimi olan Vefa semtinde bulunmaktadır. Vakfımız, Muş'tan nefes alan, Muş'a nefes vermeli sloganıyla Muş'un ilmi, kültürel, sosyal ve ekonomik kalkınmasına yardımcı olmaktadır. Vakfımız bu vefa gereği olarak Muş'a her yıl düzenli olarak Ramazan ve kurban yardımları, okul, Kur'an kursu, cami yapımına katkıda bulunmak, Muş'un tanıtım çalışmaları ve ilçe belediyelerimize cenaze aracı temin edilmesi gibi birçok farklı sahada hizmet etmek, Muş ve ilçelerinde yetenekli gençlerin yüksek öğretim yapmalarında ve kendilerini geliştirmelerine yardımcı olmak, insani dayanışmayı ve yardımlaşmanın devamlılığını sağlamak suretiyle çalışmalarını yürütmektedir.
Vakfımız faaliyetlerini sürdürürken tüzel kişilik olarak bütün ideoloji, parti, etiket ve şablonların dışında ve üzerinde kalmaya özen göstermeyi en temel ilkelerden birisi olarak kabul etmektedir. Acılar paylaştıkça azalır sözünden yola çıkarak yakınlarını kaybeden hemşerilerimizin vakıf tarafından taziye ve vefat bildirimleri mesaj yoluyla yapılmaktadır. Vakıf binamız vefat eden hemşerilerimizin ailelerinin başsağlığı ve taziye ziyaretlerini kabul edebileceği, gerekli her türlü ikramın yapılabileceği bir mekan olarak üç gün için tahsis edilmektedir. Bu vesileyle İstanbul gibi bir metropol şehirde böyle bir taziye mekanının bulunması, taziye günlerinde de hemşerilerimizin bir araya gelmesini sağlamakla çok önemli bir hizmet ifa edilmektedir.
Bizim borcumuz var. Al lalenin soğanına, kalu beladan beri akan Murat'a, Şehit Müştak Baba'ya ve dahi nice ulemaya borcumuz var bizim. Üzümün buğusuna, tarladaki başağa, hamurpette yüzen balığa borcumuz var. Malazgirt Ovası'na, Anadolu'nun mukaddes kapısına, Sultan Muhammed Alparslan'a borcumuz var bizim. İşte bu yüzden çıktık yola. Şimdi bu borcu ödeme zamanıdır. Muş'un makus talihini değiştirme zamanıdır. Muş'un sesini dünyaya duyurma zamanıdır. Gidenlerin yanına on binleri katarak döndüğü yeni bir Muş türküsü yakma zamanıdır şimdi.